Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda yeni gelen eşyalara bakacağız. Şimdi onlara bakacağız. Bunu tabii İlayda ve Hira'dan gizlice bakıyoruz. Evet, şimdi yeni eşyalar geldi. Şurada bakalım neler gelmiş diye bakacağız. Oo, çok güzel şeyler gelmiş. Bakalım bu. Bunları şimdi bakacağız hepsine. Şöyle hepsinden çıkaralım bir tane. Ben çıkarayım şöyle. Bunu almadık. Bunu ve bunu. Evet. Şimdilik bunlara bir bakalım ilk. Oy! Bakın. Şu böyle. Sandalye. Elde de taşınıyor. Evet. Sen buraya otur. Tamam, oturuyorum. Şimdi buna bakacağız. Şuna. Buna. Açıyorum ben. Ama dur. Bir dakika. Şey sıkıştı. Evet. Bakalım bu neymiş. Bakın. Çok güzel bir tane perde olabilir. Neyse, çok güzel bu. Şimdi buna bakalım. Uy, bir tane tablo mesela buraya koyabiliriz. Şimdi bunu da kızım. Hemen ben açayım. Oy. Bakın. Çalışma masası. İçinden bak. Çok güzel. Şimdi bu. Oo, bu da bir kasa. Çok güzel. Şimdi şuradakilere yine bakıyoruz. Mesela bu kırık bir şişe. Bu da plastik bir şişe. Göstereyim. Bunlarla çok güzel videolar çekebiliriz. Ve bu. Böyle bu biraz şey benziyor. Evet. Şimdi şunlar da hediye paketinin şeyleri. Sivi. Bu da ve bu da var. Burada işte tuvalet kağıdı var.
Yani bu kadar. Şuradan göstereyim. İşte bu kadarlar. Şu değil tabi. Burası yok. Bu taraflar. Evet arkadaşlar, videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz. Oy. Neyse, görüşürüz.